Ya niye dokunuyor bana? Dokunmasın. Ben dokunuyor muyum? Ben dokunuyor muyum? Ben dokunmuyorum. Dokunma. Dokunma bana ya. Ben sakinim, siz de sakin olun.
Bu duruşmalar hakkımdır. Bu duruşmalar hakkımdır. Anayasayı baban yazmadı. Bu anayasayı baban yazmadı.
Doğru söylüyor.
Kendinizi ortaya atmayın.
Ya görüşecek kaldı ki bu adam.
Alın orada sorun çıkaran başka kim varsa alın ya. Çekin alın ya.
O taraftan gidiyor.
Açın o kapıyı.
Arkadaşlar, bir dakika.
Açabilir durumdayız şu anda.
Ergenekon Balyoz'da yaşadık. Yargıç, kapalı karar yok. Lütfen kapıyı açın, içeri girelim. Hakiminize de öyle söyleyin. Dışarıda yoklama alamayız. Buyur, sana sesim değil, sana sesim değil. Anlamanız için söylüyorum. Avukatlar içeri girer, yok burada orada yapın. Bu usulü budur. He. Siz hakiminize söyleyin, seçip içeri alamazsınız.
Uğur, Uğur yetim olur.
Avukatlar içeri yoklama olur.
Vakıf başkanı yok.
Sadece içeriye.